Merhaba, Finans yüz bir serisine devam ediyorum. Bu bölümde bir şirketin dış tarafında duran ve bir şirketin içindeki finansal uygulanabilirliği değerlendirmeye çalışanlar tarafından ortak dış finansal raporların nasıl kullanıldığını tartışacağız. Akılda tutulması gereken bir nokta, dış finansal tablolar üzerinde uygulayacağımız analiz tekniklerinin tescilli firmalara özgü bilgiler kullanılarak bir firma içindeki geliştirilip uygulanabileceğidir. Diğer bir deyişle yaygın olarak bulunan bilgilerle ilgili teknikleri uygulayacağız ve şirketinize özgü bilgileri analiz etmek için şirketinizde benzersiz teknikler geliştirebilirsiniz. Finansal oran analizi nasıl çalışır? Rakamların ardındaki hikayeyi bulmamıza yardımcı olabilecek en popüler finansal oranları tartışalım. Finansal oran analizine başlamak için neye ihtiyacımız var? Bir be-, gelir beyanına ihtiyacımız var. Bir şirketin bir yıl boyunca ne kadar kar elde ettiğine genel bakış. Ayrıca bir bilançoya bir şirketin neye sahip olduğuna ve bir şirketin belirli bir zamanda neye borçlu olduğuna dair genel bir bakışa da ihtiyacımız var. Yalnızca gelir tablosuna odaklanan finansal oranlarla başlayacağız. Daha sonra sadece bilançoya odaklanan finansal oranlara bakacağız. Ki gelir tablosu ile bilançodaki bilgileri birleştiren güçlü finansal oranlarla sona erdireceğimiz üç bölümden oluşacak. Finansal oran analizi yapmak bilimsel bir ögeye, veri bulma ve formüllere koyma yanı sıra sanatsal bir ögeye, yani hesaplamaların sonucunu anlam atama ve büyük resmi görme gibi yararları var. Bölüm bir. Sadece gelir tablosuna odaklanan finansal oranlar veya kar ve zarar tablosu, gerçek hayattaki şirketlerin aksine finansal tabloların yuvarlak sayılar bulunan iki hayali şirketin gelir tablolarını karşılaştıralım. Gelir tablosunun finansal oran analizinde ilk adım her şeyi göreli yapmaktır. Bu satış ile ilgili maliyet satır öğelerinin ve kar alt toplamlarının her biri gelir yüzdesi olarak ifade edilir. Bakalım finansal oranlar bize ne anlatıyor? A şirketinin brüt kar marjı yüzde elli, B şirketi yüzde otuzdur. Bu nedenle brüt kar marjı A şirketi için yüzde yirmi puan daha yüksek. A şirketi sattığı ürün veya hizmetlerde B şirketinden çok daha fazla marj yapar. A şirketinin faaliyet kar marjı yüzde yirmi bir iken B şirketinin faaliyet kar marjı yüzde on dört. Dolayısıyla brüt kar seviyesindeki yüzde yirmi puan fark yüzde elliye karşılık yüzde elli, faaliyet marjı seviyesindeki yüzde yedi puana yani yüzde yirmi bire karşı yüzde on dörte düşmüştür. Satış yüzdesi olarak net gelir genellikle satış getirisi olarak adlandırılır. A şirketi için yüzde on altı, B şirketi için yüzde sekiz. Daha fazla analiz için neye bakacağız? Hemen bakıyoruz. Brüt kar ile faaliyet marjı arasındaki farkı inceleyeceğiz. Bu esas olarak satış, genel ve idari giderlerden kaynaklanmakta. A şirketindeki gelirin yüzde yirmisi, B şirketindeki gelirin yüzde onu. Satış, pazarlama, finans, insan kaynakları, tedarik ve hukuk gibi fonksiyonel, e, departmanların üretim dışı maliyetleri A şirketi için B şirketine göre çok daha yüksektir. Bu her şirketin içinde bulunduğu endüstri, şirketin stratejisi veya elde ettiği verimlilik düzeyiyle ilgili olabilir. A şirketi satış, genel ve idari giderlerden de fazla harcama yapabilir mi? Yoksa B şirketi küçülüyor mu? Sadece bu rakamlarla söylemek zor ama araştırmaya değer. Araştırma ve geliştirme hattında A şirketi B şirketinde daha fazla harcama yapmış. Bugünün araştırma ve geliştirme giderleri gelecekte yüksek marjlı yenilikçi ürün ve hizmetlere yol açabileceği gibi bu genellikle iyi bir şey olarak görülür. Bölüm iki. Sadece bilançoya odaklanan finansal oranlar. Her zaman kendimize soracağımız ilk soru şirket likidite konusunda ne yapıyor? Kısa vadeli faturalarını ödeyebilecek mi? Dönem varlıklar nakit artı, artı bir yıl içinde nakde dönüşmesi muhtemel kalemler ile mevcut yükümlülüklere yani bir yıl içinde nakit olarak ödenmesi gereken kalemlere bakacağız. Bu alandaki yararlı bir finansal oran cari orandır. Dönem varlıkları kısa vadeli borçlara böleceğiz. A şirketi için dört yüzün iki yüze bölünmesi ikidir. Cari yükümlülüklerin her doları için iki dolarlık dönem varlık vardır. Buna iş sürekliliği açısından güvenli pozisyon diyoruz. B şirketi için iki yüz, dört yüze bölünür ve sıfır nokta beş çıkar. Cari yükümlülüklerin her doları için yalnızca elli sent mevcut varlık, yani daha riskli bir pozisyonu var. Öde-, e, tabii bu ödeme almayı umduğu bir tedarikçi için örneklendirebiliriz. Dönem varlıklar ve kısa vadeli borçlar konusunda şirketler tarafından kullanılan işletme sermayesi miktarlarını hesaplayalım. Alacak hesapları artı stoklar eksi borçlar hesaplanacak. Yani A şirketi için bu yüz elli artı iki yüz eksi iki yüz toplamında da yüz elli. B şirketi için bu elli artı yüz eksi üç yüz toplam negatif yüz ellidir. B şirketi tedarikçilere ödemek zorunda kalmadan önce müşteriler tarafından ödeniyor gibi görünüyor ve stok seviyesi düşük. Bir sonraki finansal oran şirketlerin finansman stratejisi ile ilgili. Öncelikle operasyonları finanse etmek için borç para mı yoksa hissedarlar tarafından sağlanan sermayeye mi dayanır? Borç bölü sermaye oranı bunu perspektife koymanıza yardımcı olur. A şirketi için borçlanmada yüz, öz kaynakta yedi yüz yani birden yediye borç bölü öz sermaye oranı. Bunu gelecekteki zararlarda şirketin iş sürekliliğini savunmaya yardımcı olan büyük bir öz kaynak tamponu ile, e, muhafazakar ve sağlam bir finansman yolu olarak adlandırabiliriz. B şirketi için borçlanmada dört yüz, öz sermayede yüz yani dörde bir borç bölü öz sermaye oranı. Her bir dolar sermaye için dört dolar ödünç verilir. Bu da muhtemelen daha kırılgandır. İlgili finansal oran bilanço toplamının yüzdesi olarak öz kaynaktır. A şirketi için yüzde yetmiş, B şirketi için yüzde on iki nokta beş borç bölü öz sermaye oranına ve toplamın yüzdesi olarak öz kaynaklara dayanarak A şirketinin düşük bir kaldıraç, B şirketinin yüksek bir kaldıraç olduğunu söyleyebiliriz. Bölüm üç, gelir tablosu ile bilançodaki bilgileri birleştiren finansal oranlar. Bu gelir tablosunu ayrı ayrı ve bilançoyu ayrı ayrı analiz ederken keşfettiğiniz şeylerin üstünde yeni hikayeler ve bağlantılar görebileceğinizi yerdir. Net gelirin öz kaynağa bölünmesiyle öz kaynak karlılığı olarak adlandırılan büyük resim finansal oranıyla başlayalım.
A şirketi için yüz altmış bölü yedi yüz olduğunda yüzde yirmi iki nokta dokuzdur. B şirketi için seksen bölü yüz olduğunda da yüzde seksendir. Öz kaynak getirisinde B şirketi A şirketinden çok daha iyi performans gösterir. Bunu yönlendiren nedir? A şirketinin daha yüksek kar marjları olmasına rağmen gelir tablosu analizinde gördüğümüz gibi tabii B şirketinin çok daha yüksek bir finansal karlılığı var. Bu da bilanço analizinde gördüğümüz gibi. Öz kaynak karlılığının hesaplamasının üçüncü bir bileşeni var. Varlık devir hızı denilen finansal oran sahip olduğu varlıkların şirket tarafından ne kadar kar elde edildiğine bakar. A şirketi için varlık devir hızı birdir. Bilançoda bulunan bin aktif gelir tablosunun bin gelir yaratır. B şirketi için varlık devir hızı bir nokta yirmi beştir. Bu varlık devir oranının iki temel alt kümesini biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Bunlardan birincisi alacaklar devir hızı. Bir işletmenin ortalama alacaklarını toplamda kaç kez topladığı, gelir tablosundaki gelir ile bilançoda alacak hesaplar arasındaki oran. A şirketi için altı nokta altmış yedi, B şirketi için yirmi. Alacaklar devir hızı birçok insan için biraz soyut olabilir. Bu yüzden onu gün satışları üstün denilen daha somut bir ilgiliye dönüştürelim. Bir şirketin bir müşterinin önünde kaç gün beklemesi gerekiyor? Kaç gün ödeyecek? A şirketi için elli beş gün, B şirketi için sadece on sekiz gün. Varlık devir hızı oranı ikinci alt kümesi stok devir hızıdır. Bir işletmenin envanterine çevirdiği yılda kaç kez gelir tablosundaki gelir ile bilançodaki envanter arasındaki orandır. A şirketi için beş envanter dönüşü, B şirketi için de on envanter dönüşüdür. Peki finansal oranlar bize ne anlatıyor? Bu finansal oranların hesaplanmasına dayanarak A şirketinin daha iyi finansal durumda olduğunu veya B şirketinin daha iyi finansal durumda olduğunu söyleyebiliriz. Finansal oranlar bize bir şirketin finansal ayak izi hakkında net bilgi sağlar ve finansal sayıların ardındaki stratejik ve operasyonel hikaye hakkındaki anlayışımızı derinleştiriyor. Finansal oran analizi ile ilgili bu videoda on finansal oran ele aldım. Gelir tablosunda yüzde brüt kar, yüzde faaliyet marjı, yüzde satış getirisi, bilançoda cari oran, borç bölü öz sermaye, toplamın yüzdesi olarak öz kaynak, bilanço ile in-, incelerken de öz kaynak karlılığı, aktif devir hızı, alacak devir hızı ve stok devir hızıydı. Finansal oran analizi bir bilim kadar bir sanat. İşletme, finans ve muhasebe hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.